Lara ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum.
Ne resmi peki o?
O kayısı bak.
Çok güzel olmuş.
Hayır, biraz korkunç geliyor.
Neden?
Sakın o ne biliyorsa o zombi.
Hih, zombi mi?
Evet, zombi çizdim bak.
Sen zombi resmi mi yaptın?
Evet.
Gerçekten benziyor.
Bir zombi.
Evet.
Gerçekten.
Evet. Gerçekten bak bu gözleri, kafası aynı benziyor.
Ay biraz böyle kedi çocuk çizdim.
Kedi çocuğa da benziyor aslında, evet.
Kedi çocuğu benziyor. Bak akı üstüne bak kuruyor.
Ay çok korkunç.
Ay o benim arkadaşım.
Arkadaşın mı?
Evet. O benim arkadaşım aslında. Ne arkadaşım biliyor musun? Adı neydi?
Ne adı?
Arsızlık Misa kardeş.
<laughs> Tamam.